Kuşların. Üç inmedi.
Ya ne? Kimden alın?
Üç inmemiş. Üçü.
Sonra götürün onları da ya.
Bir de gocuk. Getiriyorum abi. Biri zaten dumanlı kuyruk. Murat abi bu burada.
He.
He.
Dumanlar kuyruk. Yeni açanlardan uçuracaklarından sabah atıp da uçurup seyrettiğimiz sabah kızlar uçan
He o da çaparı. He. O çapar dişi.
dişi.
Ayağı yeşil boncuklu mu abi onun?
He, ayağı yeşil boncuklu.
Tamam.
Aynen.
Onu alayım abi.
Muayyer dişi.
Onu alak abi.
Bunu her türlü uçursun seyretsinler.
Heh.
En kötü 5, 6, 7 vurur. Aha şu da onun bacısı.
O da pembe boncuklu kızıl benekli dişi.
He. Bu da ikisi aynı yuva kardeşi. İkisi de dişi çıktı. Bu dişi de çok güzel. Yüksek uçuyordu. Sonradan döneye sıka girdikten sonra iyi döneye girdikten sonra birkaç sefer uçurdum. Biraz yüksekten alıyor ama döneye muazzam.
Onu da alayım abi.
Uçurmak gerekir. Nefeslerini
He ya uçuyor. Tamamlayacaklar bu kuşları.
uçuracağım. Ondan sonra bak şu yavru yeni soktu. Az önce gelmeden önce 3-4 sefer yaptı. Güzel de vurdu vurdu gitti. Demin ki kaybolan dişi vardı ya.
He.
Onun yavrusu.
Ak kuyruk kaybolan dişini.
Kaybolan dişinin yavrusu.
Bunun ayağında boncuk olmayan dişi.
He.
Bunlar hepsini belirleyek.
He, onun yavrusu. Şu da
Aha biri çıktı.
öz kardeşi.
Beyaz.
Bu da sıka girdi del dönekte. Bunu uçurmadım. İyice dönüyor yani.
Gördüm onu.
He. Gördün değil mi?
He onu biliyorum.
He, güzel.
Onu alayım abi.
Bunu şeyden çıkartacaklar. Dönekten sıktan çıkartacak, gidecekler, uçuracaklar.
He kendileri tamamlayacaklar ya.
Ondan
Sağ olasın Murat abi, hoş geldin. Aha iki cücükler hep çıkıyor. Tazecikler çıkıyor.
sonra şu dediğim işte kuyruğu beyaz erkek.
Ha depe sagarı dediğimiz sabahki dediğim erkek bu.
Bu ballı dişinin yavrularından bu.
Evet.
Gece açtı, güzel oldu.
Yumurtada dönen erkek değil mi bu abi?
He.
He yumurtada dönen erkek.
Demin çarptı ya dönüyor.
He he.
O.
Yumurtada dönen erkek bu.
Deminki kızıl dişi.
Ha uçu binen dişi.
He, uçup binen dişi. Bu paslardan çıktı bu yavru.
Döşük.
Muazzam bir yavru. Sıfıra oturuyor. Güzel de dönüyor. 5-6 çok güzel muazzam döneği var ya.
Tamam abi.
Evet.
O da ayağında kırmızı halkası olan yavru. Onu da şöyle göstereyim. Heh.
Şu da benim dumanlardan. Muazzam dönekli. Sıka girdi.
Sık da olan bu.
Sık da uçurmak gerekiyor.
Heh.
Döneklerden buradan kalmadı.
Tamam Murat abi.
He.
Öbür tarafa geçiyor.
Evet.
Hadi öbür tarafa geçecek. Gelen yok ne? Kuşlardan.
Şu anda gözüküyor yok.
Görkir'de yok. Ak kuyruk dişi o yana gitti. Arap bir yana gitti.
Sabah çıkarsa çıkar.
Go bir yana gitti.
Var.
Sabah gelirse gelecek.
Vaziyetine var. Şey satan, parfüm satan adam var.
Ne öreyim? Aa ben gelmem o yana. Sen...
Gel gel.
Yok ben gelmem.
Gel ya. Şöyle öyle çekme böyle.
He. Ben olayım yanında dur da sen de.
Benden korkarım ben çekme.
Aman ha.
Git. Git.
Burada abi azar sen.
Git. Yok yok.
Aman abi şunu çıkartma dur. Şunu çıkart. Dur.
Gitsin o şuraya da geç.
Git. Ben içeri mi gireyim Murat abi?
He içeri gir.
Kafesi içeri alayım.
He.
Dur şöyle kafesi içeri alayım ben de içeri gireyim. Abo vay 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 vay. Aman iyi. Heh. Murat abi gel. Heh. Şu
Bir dakika çek.
boynunu şey yapma bak. Boynunu. Nasıl telden taktın boynunu bak oraya. Ha, kurtardı.
Kurtardım.
Kurtardı abi. Şunu şöyle koyayım kafesi Murat abi. Heh.
Bu çapar erkek.
Sabahki uçan erkek izlediğimiz.
Uçak sıfıra çıktı ya.
Heh, sıfıra giren erkek.
Ha. O çapar dişinde şeyiydi. Eşiydi.
Erkeğiydi. Ayağı sarı boncuklu.
He.
Onu şuraya koyak.
İşte şu ben mor çaparla diyorum, şu beyaz var ya.
He.
Ha, onlar da yavrular oluyor işte o kaybolan dişiyle. Onun da yavruları. Ondan sonra şu beyaz erkek. Bu da dönek sıra girdi.
Ha. Sık dolan. Tamam abi.
He.
Gel oğlum gel sen gel beyaz. Şöyle ben seni bir alayım gel. Ha. Gel.
Ondan sonra şu da ballılardan. Bu dişi de uçurdum açtım.
Maşallah.
He, uçurdum açtım. Bunu da uçuran uçuran seyreder.
Tamam abi.
Güzel dişi yani. Sıkıntı yok. Ondan sonra şu da kızıl dişi.
Dur abi. 7, 6.
Benim kızıllardan. Bu da muayyer güzel.
Hep uçan kuşlar zaten bunlar sabah.
Uçar. Bu 2-3 saat uçar. Sıkıntı yok. Her türlü koyursun uçar. Ondan sonra şu da kanadı beyazlardan
Onu da sabah uçurduyduk.
dediğim yok o değil bu şeyde. Dönekli vardı ya. Dönekli.
Büyük ihtimal o.
Kanadı beyaz dişi. Ondan sonra şu da sabahçı kızıl erkek. Şurada vurdu vurdu gitti ya.
He he he. Onu biliyorum, onu biliyorum.
Heh. Bu erkek gözü sarı.
Şu kuvvetli olan erkek.
He.
He. Kuvvetli olan erkek.
Bu yeni soktu. Bunu sevmedim.
Devam ettirecekler.
Kendi haline.
He. Devam ettirsinler bunu.
Pek arsız kuş. Ele de gelmiyor kolayına. Ele gelmiyor.
Şu kafada. Ondan sonra kardeşim nereden kaldı? Şu dumanlı erkek. Bu kuş da yeni söktü, güzel.
Dumanlı benekli. Ey maşallah.
Yuva bunun da.
Yuvaya gelmiyor. Bari doğuşuyor bak bak. Adamına doğuşuyor bari bak.
Ya size bakalım.
Heh. Şuraya gel ha. Sen gel balım. Sen de benden gel ha. Sen de benim tezgaha geçiyorsun. Hadi canım benim. Geç şöyle.
Dumanlı. Ondan sonra heh, beyaz.
Murat abi beyazlar. Heh.
Şu beyaz erkek he.
Kalpaklıyı biliyorum zaten. Heh.
Çok güzel. Bunlardan verdim birkaç arkadaşlarımıza, çok memnun kaldı. Çok da güzel. Hemen hemen de sonu diyebilirim. Beyaz atan olursa bunlar dayımın kuşlarından.
Bunlar Galip abinin.
He, bilirler.
Heh.
Beyaz erkeğini bilirler. 0 otur 1 metreden alır 3-4 tane vurur. O da yani
Gel oğlum sen de gel.
yeni söktü, güzel.
Heh.
Muazzam bir şey. Bunlar çok süratli, çok hızlı.
Beyaz kalpaklı erkek. Sen de gel oğlum şuraya. Hı.
Öbür beyaz nereye gitti ya, beyaz dişi?
Altta. Murat abi.
Ne?
Altta. Bir beyaz var altta.
Bak işte o <clears throat> şeyler çaparlar neyler? O ondan sonra şunlar bak şunlar.
Depe sakar erkek ne?
Defes sakal erkek, orada bir tane ala dişi var, o açmadı, onu vermem. Hep şu erkekten gelme.
Karagöz büyük erkekten.
He, şu erkekten gelme. Bu erkek benim boz diyeyim ben.
He.
He, boz. Boz benekli bir erkeğim vardı. 15 kuyruk.
He.
15 kuyruk.
Onlardan geliyor.
Hep onlardan çıkma bunlar.
Gel oğlum.
He.
Sen de gel gel.
O da herhalde 14 kuyruk mu ne, öyle bir şey olacak herhalde. Tam bilmiyorum da.
Sen de gel oğlum. He.
Bu şekilde.
O beyaz o alta girdi Murat abi, bir beyaz.
Değil mi?
He. O alta girdi o beyaz. O araya giriyor herhalde kuşlar.
Aba görüyor musun?
O yana mı gitmiş?
Kuş buraya yumurtlamış, cücük çıkartmış.
Vallahi de.
Ya kardeşim. Abi, gördün mü?
Bak bak. Hiç haberin yok. Kuştan <laughs> hiç haberi yok kuştan.
Hiç haberim yok. Bak hele, hiç haberim yok.
Bakayım. Ama tek mi Murat abi?
Bilmiyorum ki.
Bir bak bakalım tek mi?
Yo.
Çit mi? Ha.
İkisi de beyaz.
Dur. Bir dakika. Mehmet! Mehmet!
İkisi de beyaz.
Tazecik var mı?
Fatih'in orada. Ver onları Murat abi, ben alayım onları. He he. Fatih'in oraya koyayım ben onları.
İstersen kıymayayım, büyüsün.
He. Yo, beyaz şey alacağım şu dişi.
Bunların babaları pek zorlu.
Babalar hangisi ki?
Babaları açılmadı. Benim boz erkeğin cücüğü büyük.
Nasıl kapatıyor Murat abi bunu? Ha. Dur şöyle diyeyim ha.
Belki bak ama sen bilin.
Tamam ben onları alayım Murat abi şöyle. Arkadaşlar bakın işte şu haline alacağım cükleri büyüttüreceğim ben yani.
İyi.
Cebime koyayım şöyle hayvanlara da bir şey olmasın cebimde sıcakta.
Bu da beyaz dişi.
O pembe boncuklu.
Bu da o çapar dişinin bacısı.
Ak kuyruk. Ak kuyruğun gidenin.
Heh, gidenin bacısı.
Tamam abi bunu da aldım ben.
Evet, bu bacısı.
He.
Bunlar beyaz atar. Genelde o dişi de bak hep beyaz atıyor.
Cücüklerini.
He, bu da beyaz zaten. Kendi de genelde beyaz atar çoğunu. Şu dişi de kanadı beyaz dişimin cücüğü. Bu da iyi dönekli. Güzel.
Bu dişi de alalım abi. Dur. Gel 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 buraya gel. Ayağım, onun ayağında mavi boncuk var. Heh.
He.
Şöyle ayağında mavi boncuk olan dişi onu da şöyle koyak.
O dişin de muayyer yani öyle bir şey değil. Yavruyu görüyor musun yavruyu? Bak bak. Renge bak renge.
Maşallah. Ne bileyim çamur kızı, ne bileyim kınalı, ne bileyim paslı.
Paslılardan.
Öyle bir şey. Nereden çıkıyor Murat abi bunlar?
Bunlar benim paslardan çıkıyor.
Yo ana baba ne bunun şimdi diyorum.
Bunların damarı şunlardan gelir bak. Bunlar da onlara dayanır o beyazlara neye? Şu arka kepez var ya, beyaz arka kepez.
He. He.
Bu onun şeyleri beyaz erkekten gelme. Ben bir başa paslılar var benim içeride. O paslardan tutturdum. Antalya'dan gelen paslı bir erkek var. O kuşu. Ondan 16 kuyruk dişi. Bu açılmamış aman.
Maşallah. Kamalak.
Şu erkekten geliyor bak. O kuş 15 senelik kuşu da o benim yaşlı erkek. İki çift yavrusunu aldım. Çıkan yavruların hiçbirini uçurmadım. Bunları kendiliğinden döneye girdiler. Şunlar var ya. Bunlar kendiliğinden döneye girdiler.
Çocuk anası, çocuğun anası bu mu?
Heh, cücüğün anası bu bak.
He. He. Onu diyorum.
Çıkan renkli bak o şekilde çıkmış.
Şunlar var, şunlar var.
Kuş kalmamış.
Murat abi.
Bunlar döneksiz.
He. He.
Şunu eğer uçururlarsa
Kalpaklı.
he, bunlar da <clears throat> benim dumanlardan çıktı. Açılmadı. Döneksiz. Sıkıntı yok. 14 kuyruk.
He. Aa, o altta var bir çift.
14 kuyruk he. Bu da benim yaşlı dişim. Bunun boynu döndüydü. Bunu düzeldi. Bu benim damızlığım. Bundan cücük alıyorum bundan.
Çocuk alıyor.
He. Bunlardan çuvallıyorum geri.
Şu ne? Murat abi de şu da var.
Bu da bozok de bu değerli döneye girmiş. Bu gittiği yerde vuru vuru dönüyor. Daha tam sökmedi.
Anladım. Anladım.
Taze daha yani. Taze. Şey değil ya.
Buram var Murat abi.
Dönekli bura var.
Dönekli bura var.
He.
Gel abi o zaman şu itin önüne geç. İtin önüne geç abi gel.
Geçeyim.
Sen önce geç, ben itin önüne çünkü sen şey yap. Heh. Şimdi ite şey yapmayak. Demiş ya adam. İte dalanmadansa hemen şuradan çalıya dolanayım ben. Şunu al abi sen. Heh. Şuraya kapatıyorum Murat abi. Heh. Murat abi dur, aman itin yanında dur. Heh.
3-4 tane de gitti öyle işte.
Ne olur ne olmaz yani. Ha.
3-4 tane de kaybettik.
He, ne olur ne olmaz. Kaybedenler he.
He.
Bunlardan gelmeyecek herhalde.
Sabah gelirse gelir.
Niyeti yok. He, niyeti yok.
Gelmezse Hanım 30 tane diyorsun.
Gelir ya onlar.
Yok, çıkmaz o kadar.
Canımız sağ olsun.
He, çıkmaz o kadar yani. Mehmet, he, burada kaç tane var Mehmet?
Bilmiyorum valla ne varsa.
Şunu bir sayla gel. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şunu bir sayın hele. Abiler ben burada yayını kapatıyorum. Şu kuşları sayayım ben bir.